Merhabalar Diloşlarım, nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Bu güzel haftayı bu güzel elbiseyle sevgili Nil hocamın el emeğiyle açmak istedik. Ee, aslında geçen hafta hazırdı.
İnce çekmiyor mu?
Ancak fırsat bulduk biliyorsunuz.
Yok, çekmiyor.
Geçen hafta e, açamadım canlı yayın.
Ama ısıtıcı yok. Tamam, gevşek, daha gevşek.
Çok istemiştim bu elbiseyi. Çok da güzel oldu. Tam istediğim gibi yaptı. Çantasını da ben yaptım. Böyle örgü bir çanta. Bu neyle yapıldı? Gazzal'ın örgü ipleriyle yapıldı. Aura'yla.
Yastık
Bu renk, içimdeki renk. Hardal rengimiz bu. Ve ana rengimiz de bu. Ki ben buna hastayım yani. En sevdiğim renk diyebilirim. Daha tabii ki farklı tonları da var Aura'nın. Ee, şimdi şöyle bir döneyim. Döneyim mi?
Hı hı. Evet evet.
Şöyle bir döneyim. Bu şekilde.
Evet.
Çok da rahat, hiç batmıyor.
Bendeki kalın ya.
Ee, gayet sıcak tutuyor, terletmiyor. Çok keyifli, çok güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum ben. Ee, daha sonra bir anket yapacağım.
Bir de ana abajur onun stres var.
İki tane ürün arasından birini seçeceksiniz ve onun anlatımı gelecek. Ama önce bir masamıza bakalım neler oluyor.
Üç numara mıydı? Kırmızıydı ama.
Yeni öğrencilerimiz de var.
Aynıdır değil mi? Evet.
Evet, Hatice Hanım aramıza yeni katıldı.
Merhabalar. <laughs> Merhabalar, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Çok memnun oldum aranıza katıldığım için.
Biz de öyle. Kendisi diyor ki bugün e, ben aslında gelip gelip geçiyordum, sürekli size bakıyordum ama diyor yani hani yeni artık şey yaptım dedi, karar verdim artık şeyimi topladım geldim dedi.
Aynen. Aynen. Evet.
Biz de çok sevindik kendisinin aramıza katılmış olmasına.
Çok sağ olun. Çok sağ olun hocam.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Evet.
Canım, ellerine sağlık.
<laughs> Güle güle giy.
Çok güzel oldu. Keyifli giyiyorum.
Severek ördüm. Çok güzel.
Evet, çok çok güzel oldu gerçekten.
Taşıyan da çok güzel taşıyor zaten.
Anlatayım mı?
Canım benim, teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Yeni öğrencilerim de
Çanta değil örgü.
Evet, geldiler.
geldi. Şimdi yeni öğrencimiz ne yapıyor?
Evet. Şimdi bu çantayı başladık.
Kusura bakmayın.
Tabanından başladık. Devam edeceğiz.
Biz bu çantayı yapmıştık ama göstermemiştik. E, çünkü çok fazla çalışılmıştı. Ben hani çok çalışıldığı için tekrar göstermek istememiştim.
Hmm.
Ama öğrencimiz bu çantayı seçtiği için şimdi bunu yapıyoruz.
Evet.
Orada ne yapılıyor? Bayağı ilerlenmiş.
Burada da bulmaca, bulmaca çantamız
Son aşama. <laughs> Bulmaca
Aa, çok güzel.
var.
çantamız.
Bu da birleştirmesi kaldı.
Vallahi düz siyah çok şık. Her zaman kullanılır.
Ama evet. Sonra sapları takılacak, astarlanacak ve bitecek.
Sapları takılacak.
Meral öğretmen yazdı.
Evet.
Muhteşem olmuş, elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Nil hocam gerçekten, Neriman da Nil de, ikisi de muhteşem örüyorlar gerçekten. Hem çantayı hem kıyafetleri.
Ellerinize sağlık.
Gördüğünüz gibi çanta ve e, kıyafet e, aynı iplerden değişik bir şekilde yaptık.
Bu da askımız. Evet.
Num Num Design.
Evet, bununla nereye çıkıyorsunuz?
Aynen soru.
Bununla,
Sorulur ya.
Evet.
bununla hiçbir yere gidemem.
Televizyonda sorulur.
Hayır, yani bunu e, nerelerde kullanabiliriz?
Kocamı da almam lazım yanıma. Kocacığım.
Num Num Design Studio. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Şahane olmuş. Renklere bayıldım.
Çok teşekkür ediyorum. Tam sonbahar renkleri oldu.
Uyumu çok güzel renkleri.
Vallahi saçınızla da uyumlu.
Ee, ben zaten bu tonları çok seviyorum.
Aynen.
Saçımdan da belli olduğu gibi sürekli evet yakışıyor.
Taşıyan da süper, yapan da.
Evet, Meral öğretmen diyor ki anlatımını yapacak mısınız?
Şimdi bakalım bir anket sorusu gelecek. Evet, YouTube'da hangi videoyu paylaşalım diye sizlere soracağım. Oradan seçim yapacaksınız. Ona göre çekim videosu gelecek.
Evet.
Hazırlanıyor hepsi çünkü.
R çalışkan bir kolay gelsin diyor.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Evet hocam, buradaki öğrencimizi de bir konuşalım.
Evet.
Özlem adım.
Evet Özlemcim.
Çok yeni katıldım.
Evet.
<laughs> Çok becerikli olduğumu söylenemez ama burada bir şeyler çıkıyor.
Yo, gayet güzel gidiyor.
Yo, gayet güzel gidiyor.
Yani evet. Evet. Ee, ben herkese tavsiye ediyorum burayı.
Çıktıkça.
Çok sıcak bir enerjisi var bence.
Canım çok teşekkür ediyoruz. Sen de öylesin ama.
Vallahi sizin gibi.
Çok önemli bir şey bu.
Nasıl, ben senin nasıl geldiğini hatırlıyorum biliyor musun?
Evet.
Şuradan geçiyordu, gördü, koşa koşa geldi, kaydoldu gitti. <laughs> Çok tatlıydı.
Evet.
Canım sen de iyi ki geldin, aramıza katıldın.
Evet. İyi ki tanıştım sizlerle.
Şimdi bir de e, Bursa'dan bir misafirimiz var.
Teşekkür ediyorum.
Bir takipçimiz Gülşin Hanım.
Hocam bunun en sonu evet ama bilemiyorum.
E, beni canlı canlı görmek istemiş kendisi.
Evet evet hocam. Ay, iyi ki gelmişim.
Ay canımsın. Ay canım, her zaman bekleriz.
Enerjiniz çok güzel.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet evet.
Çok sağ olun.
Canlı yayınlarda takip ediyordum.
Evet.
Ee, şu deriye hayran olmuştum. E, hatta hemen e, yanda atölyede e, benim için yapıldı. E, şaşırdım. Ya bu çok güzel bir hizmet aslında.
Evet.
Şimdi daha gevşek oldu.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
E, yani en kısa zamanda
Hı hı. Evet.
Kadın dayanışmaları harika
çalışmaya geleceğim.
İnşallah.
şeyler yaratıyor değil mi?
İnşallah canım.
Çok güzel şeyler. Çok yaratıcı.
Kadın olmalı yani. Evet.
Evet, şimdi de burada benim tatlı mı tatlı Şehriban ablam var.
Şehriban Hanım. Evet.
Çok güzel örüyor.
Teşekkür ederim.
Ee, öteki çantamızı da bir gösterelim.
Bir, evet.
Hı hı.
Evet.
Ay o da çok güzel olmuş.
Sevgi yazmış. Çok tarz, çok güzel işler yapıyorsunuz. Harikasınız.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Bir de şöyle de gösterelim.
O da çok güzel.
Çok güzel ve çok hafif oldu.
Evet.
Büyük bir çanta, ispiyle çalışıldı. O kadar hafif ki anlatamam.
Bu ipleri mi oldu?
Yani yok hükmünde bir ağırlığı var.
Bu iplerin başka ipler.
Ee, gerçekten çok rahat.
İsmi bu. Bu bu.
Biz kadınların da biliyorsunuz zaten doldurmayı çok severiz.
İsmi. Ben anladım. Şimdi benim şunlar kaldı bir tek.
Ben şahsen çantalarım hep fulldür.
Evet.
Yani böyle hafif çanta olduğu zaman o ağırlık da o zaman o kadar yük yapmıyor.
E, astar falan içine ne yapacağız?
Astarlanırsa daha güzel olur.
Ha, e, dibe bir şey koymak gerekiyor mu ters olması için?
Gerçekten çok daha rahat kullanım oluyor. Ee, kendisi zaten bu, bu kimin içindi?
Onu sorarız buraya. Onlar yapacak çünkü belki gerekebilir.
Yeni.
Şimdi kimin için yapıyorsun?
Sorarız.
Anlatabildim mi bilmiyorum.
Gelinim. <laughs> Yani görüyorsun.
Anladım. Dibine
Çok tatlısın sen ya.
Böyle astar olunca zaten
Ya yeğeni ya gelini, hep böyle kızlar falan sürekli bu
Evet. Evet.
Ütüledim.
şekilde. Olsun, iyi ki var hepsi. Ben de kızım için şimdi atkı ve bere öreceğim.
Sadece iki taraf kaldı. Benim o pardon da ters bir şey olursa yırtılıyor ya kağıt olduğu için.
Kazak yapmıştı. O da onu bekliyor, bana sipariş verdi.
Yani sizin yanınıza yapmak daha mantıklı geliyor Nilda.
Evet, Ebru'lim
Var mı başka?
Geliyor.
harika, harika, harika.
Şurası olacak şimdi.
Çok yakışmış, güzel bir hafta diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz efendim.
Meral öğretmen İstanbul'da mısınız diye sormuş.
Evet efendim, İstanbul'da Bostancı'dayız. Marmaray durağın, Marmaray ile Bostancı durağında indiğinizde üç dakikalık yürüyüş mesafesindeyiz.
Şununla bir değil mi şöyle?
Minibüs Caddesi'nde Shell benzincisi var Bostancı'da.
Ha? Hı hı.
Orada indiğiniz zaman minibüslerden Marmaray'a doğru
Ama bu daha bir şey. Ama aynı aynı. Değil mi?
Onu şey yaparken, birleştirirken
inerken soldan ikinci sokaktan içeriye girince biraz yürüyüp sağ tarafta biz varız.
Çekeriz elini. Çekeriz.
Karşımızda Dudullu Bostancı minibüs durağı var.
şimdi bak şuradan başlıyorum.
Oradan da kendinize e, yön verebilirsiniz.
Şuradan şöyle
Zaten navigasyonla da gelenler var oldukça.
Oraya doğru gidelim. İlk başlamayı mümkün mü?
E, bir parantez daha açayım. Hayrullah Kefoğlu e, Lisesi var.
Yoksa kusura bakmayın.
Hani onu da e, işaretleyip o şekilde de gelebilirsiniz.
Şunlar yırtı bir şey olur mu acaba?
Hepimiz aynı sokaktayız.
yok, hiçbir şey olmaz. Onlar için
Var mı başka sorumuz?
Şu an başka yok Zeynep Hanım.
Tamam. Şimdi daha sonra bir e, anket oluşturacağım dediğim gibi. İki tane ürünümüzün e, hangisini tercih ediyorsanız ilk önce onu yapacağız. Onun için bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Şunu vereyim.
Yazdı Arzu abla, Arzu Cellat. Wow, maşallah sevgili Zeynep muhteşem olmuş.
İlk bir zincir atalım.
Nazar boncuğu.
Çok teşekkür ediyorum canım.
Anladım.
Çok sağ ol. Hepinizi çok seviyorum. Ee, umarım e, yani gerçekten hep yanımdaydı herkes. Ee, bir aile gibi olduk artık. Yani böyle herkesle sanki tanışıyormuşum gibi. İnsanlar o kadar içten ve güzel yorumlar yapmışlar, o kadar güzel destekler vermişler ki.
Ha, altta kalacak hocam.
Bazı telefonlara dönemedim, kusura bakmayın.
Bir oraya bir de şuraya takıyorduk değil mi?
Bazı yazışmaları görmemiş olabilirim.
Tamam.
E, kusuruma bakmayın lütfen. E, böyle kendimi iyi hissettikçe zaten geri dönüp bakıyorum ve cevaplıyorum.
Gevşek sıkma sıkmayalım ki sıkar yoksa
Her zaman yanımda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Anladım.
Ne diyelim? Çıkın çıkın gelin, Diler Hobi'de kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
He, açılıyor çünkü. Tamam.
Hepinizi çok seviyorum.
Sorun değil.
Hoşça kalın.
Biraz ara verebilir, sorun.